Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Onedio Test serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz. Şimdi yeni testler gelmiş arkadaşlar. Ben de yapayım dedim sizlerle beraber. İşte bu hangisiyle ne içilir gibi bir test var. Altında P hangi seyirci kanalına ait var. Bir dakika. <laughs> İşte şey yapıyoruz. Simitin yanında ne içilir? Bir kere çay içilir. Bu resimden değil ama biliyorum. %68, evet. Genelde ona oy verilmiş. Zaten diğerlerinin içileceğini pek sanmıyorum. Şimdi peki böreğin yanında meyve suyu bence. O çay. Neyse onun kararı olur. İlk verilen bilginin bakalım. Tabii ki de. Bir dakika. Çayla ayran eledim. Su mu limon falan? Yok, sonucu göstereyim. Aa, ne? Ya abi her şey çay demişler. Yok ya. Peki Enfes Hatay künefesinde bu sefer su demiştim. Bu sefer su. Bir kere kola patatesin fark var. Köftemiz hazır. Ayran geri. Genelde. Peki like ayran tabii ki de. İskender. İskender mi? Ben yedim ya, çok güzel ya. Şıra şıra. Yok ya, yalan söylüyorlar ya. Kim ne yaptınız? Şıra içilir oğlum. Şırayı kimse bilmiyor ha. İskender'in asılı şıra. Abi canım çekti oğlum. Bu zaten sallamıştım. Edele ettik şimdi. Diğer tavuğumuza söyledim. Ne eksik? Ayran ya da kola bak değil mi? Kola diyorum. Ya ayran çıktı. Hep zaten yanında dedim. Ay, evet. Seçtiklerim yanlış çıkıyor hep. Zaten hep. Buzlu çay değil. Ne alaka? Arkadan sesler gelebilir arkadaşlar. O kardeşim.
Karşımda ayran, kola, kola. O bir zahmet kola olsun. Bayağı düşündüm. Geri dönüp Urfalıyız. Lahmacunun yanında ne içmek lazım? Bir zahmet. <laughs> Bir zahmet. Kadınlar deyince kimileri sigara içer, pek sever. Hangisi daha keyifli? Bira. Ha, kahveymiş ya. Abi ben ayran sandım ya. Ama abi nasıl ya? Çay sigara mı gider ya? Bu şak. Arkadaşlar. Peki kitap okurken ne içiyor? Kahve olabilir ya. Çay da olabilir. O bir çay. Çay. Yok kesin çay. Şimdi mesela şey ne eksik kalır. Ne sigara. Kim ne demiş? %6 zaten demiş. Ya abi çok abartı. Çok şey yapmışlar ya. Ne? Çok mu? Çok sadece böyle olur. Neyse. Bu ama sonuçlu bir şey. T-Rex koymuş yine. Ama kendisi. Neyse. Arkadaşlar kısa ya. Hiç izlemem genelde. Karşım yüzünden bazen izliyoruz. Haftada 2-3 saat ayda <laughs> yani yok. Peki televizyon programını nerede izlersin? Tabii ki de televizyon. Tamam, sonra bakalım. Cep telefonu en çok kullanılan emoji hangisi? Genellikle aslında iki tane var. Şu ve şu olabilir. Şunu diyeceğim. Genelde bu. Hangisi daha çok açıyorsun, çok kısa. Lütfen. Para önemli değil ya. Ama her şey para. Tabii ki o kola cips. Tabii kola cips. Ya diğerlerini de yerim de genelde kola cips. Televizyonda yazılıyorsa hangisini izlerim? <coughs> Babam oğlum ki başlıyorsa kalmasın. Kışın efendim? Hayır, asla. Falan Kesin. Acaba hemen böyle şey yapsam mı? Flash'ını çıkarmayacağım. Günde bir çok kötü performans sergiliyor. Tepkim nasıl olur? Şu olur mu? Peki son olarak hangi televizyon programını sunmak isterdin? TV8, oh my god. Ben cevaplara göre senin ruhun TV8'e ait. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Sen hayatın tüm stres ve yoğunluğundan kaçıyorsun. Her şey herkes seni bunaltmış. Evet. Pek değil ama neyse. Seni stresi boşaltacak tek şey eğlence. Evet doğru. Ayrıca hayatın içinde olan her şey ilgini çekiyor. Evet. Genelde. Tabii senin sıkıcı olmadığın anlamına gelmez. Sana klasik bir şeyin sana farklı bir sunması senin için önemli. Yemekte de öyle, sporda da, aşkta da. Vallahi beni anlattı şu an. Ne diyeyim ya? Adam anlattı beni. Gözüne ilk çarpan figürlerle göre önceki hayatımda kim olduğunu söyleriz. Bu da önceki hayatımda sen kimdin, kim olacaksın? Kim olacağım? Umut Ada, o da ona diyorum türü ama T-Rex onu diyor konusu. O büyük ne şu ayını çökmüş kadınlar bir surat yere uzanmış hamile bir kadın. Aslında hiç düşünmüyorum ama evet kimse olabilir ama hiç görmedim bir surat. Surat mı? Ne? Ne suratı lan? Yok ya, ne suratı? Ya orada evet hamile falan. Yani hamile diyorum bebek işte. Şurada bir surat merak etsem olursa. Yok adam baston yaşlı bir adam beni yandıran bir adam suratı gördüm. Gördüm. Fakat şu an gözüme ilk ne çarptı? Bir kere gözüme şurada kendi çalıyorlar. Onu gördüm. Şuradan kapıdan bir adam gidiyor. İşte falan onları gördüm ama şurada bir şey var. Ama ilk yerine bakan yaşlı ve çirkin. Şimdi pek tanıdık olmayan oldukça karmaşık bir mesela. Ne gördüm? Adamla kadın. <clears throat> Ooo, kapıdası var orada. Şampanya kapısı nerede şurada? İki insan gördüm. Bu mezar. Kötü bir adam. Şu. Şurada göbek var orada. Ne oldu? Orada bilmiyorum.
O kitap okuyan bir kadın. Başta şu şemsiye bir kadını gördüm. Şu kadının kopyasını verdim. John Lennon kim abi? John Lennon sanıyorum adı. Bilmiyorum. Evet, ama sen hangisini şu yan bir adam mı? Yani gerçekten genç bir adam. Evet. Oha. Evet, sıra atlar var. Onların ama bir kadın suratını ilk başta. Sonra ne var sence burada? Atlar var, koşuyorlar. Evet. Güzel ya. Da eminim olmuş, alkışlanmış ama bunu biz yaptık. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi son bir test çözelim. Çünkü ne kadar hakimsin yok. Neyse işte eski var. Obsesif kompulsiflik. Kompulsiflik. Hangisi bilim doğru sana göre? Hangi bilim doğru sana göre diyecek herhalde. Yok, bu değil asla ya bu asla be. Gıcığıma geliyor abi. Ah, hiçbiri ben şeyim çift bilmem ne. Style sence 40. Arkadaş değil. Clash of evet.
Düz olacak ama eğik olacak. Bir kapıyı çalarken kaç Clear bakalım. Ayrıca sen bu çözmen gerek bile yoktu çünkü sen zaten bunu biliyorsun. Evet biliyordum. <laughs> Senin durumun gerçekten çok ciddi. En ufak şeyler bile seni ciddiye almanda rahatsız ediyor. Ve anda bütün modunu değiştirebiliyor. Çünkü senin için her şey son derece düzenli ve mükemmel olmalı. En basitinden bir parke bile yamuk dursa kafayı <laughs> yedirtiyor sana bu sana. Fakat bu durumun sana zarar vermeye başlayabilir zaten öyle. <clears throat> Bizden söylemesi. Bir bazen bazı şeyler görmeden gelmeyi görmezden gelmeyi öğrenmelisin güzel dostumuz. Hayat zaten zor. Onu kendi kendine daha da zor hale getirmene hiç ama hiç gerek yok. Abi ne yapayım ya? Ben böyleyim işte dostum. Evet abi ben kötüyüm ya. Bu konuda. Bir dakika. Kaç dakikamız kaldı? Şunu da çözmek. Oo. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha çok ona göre videosu gelmesini isterseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha çok Onedio videosu gelmesini istiyorsanız bize söyleyebilirsiniz. Takipte kalın.